Kütahya Valisi Ali Çelik, bizlere atalarımızın emaneti olan bu köklü mirasa her zaman sahip çıkacak, birlik ve beraberliğimizden aldığımız güçle ülkemizi huzur ve refah içinde geleceğe taşımak için gece gündüz demeden var gücümüzle çalışıp Hayme Anamızın öğütlerini unutmayacağız dedi. Hayme Ana'nın Yörük, Türkmen kızı olduğunu ifade eden Çelik, fedakar, cefakar, cesur, bilge ve dili dualı Türk anasının en güzel örneği olduğu Hayme Ana'yı anma ve göç şenlikleriyle gençlere ve çocuklara tarihi değerleri, vatan ve millet anlayışını ve kültürü daha yakından tanıtma imkanına kavuştuklarını ifade etti. Kütahya Valisi Ali Çelik yaptığı konuşmada ayrıca şunları söyledi.
Kuruluşun beşiğinde iki gururu bir anda yaşıyoruz. Türk şanlı anası, Kayı boyunun lideri Hayme Anamızın kırk, kırk, yedi yüz kırkıncı anma etkinliklerine bir araya geldik. Aynı zamanda Domaniç'imizin düşman işgalinden kurtuluşunun doksan dokuzuncu yıl dönümünü hep birlikte kutluyoruz. Hayme Ana Gündüz Alp'in eşi, Ertuğrul Gazi'nin annesi, Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi'nin babaannesidir. Hayme Ana Anal'ın kudretini oğlu Ertuğrul Gazi ve sonrasında torunu Osman Gazi'yi yetiştirmekle göstermiştir. Onların şahsiyetlerini, karakterlerini, kimliklerini belirleme noktasında her annede olduğu gibi çok önemli bir vazife üstlenmiştir. Beşiği sallayan Hayme Ana'nın elleri gün gelmiş, dünyayı sallamış ve cihana hükmeden bir imparatorluğa vesile olmuştur. Adına Türk türbe yapılan ilk Türk kadın olan Hayme Ana, Türk kadınları için en büyük simgedir. Emeğini yüreğine katan bir kadının neler yapabileceğini gösteren önemli bir örnektir. Hayme Ana, Türk kadınının erkeği kadar yiğit, bilge ve er olduğunun kanıtıdır. Hayme Anamız bin iki yüz seksen yılının Eylül ayının ilk günlerinde kışlağa dönüş sırasında vefatı üzerine Ertuğrul Gazi tarafından bu topraklara, Çarşamba köyümüze defnedilmiştir. Yalnızca bizim değil, dünya tarihinin en güçlü kadınlarından biri olan Hayme Anamız, Yörük Türkmen kızıdır. Vefalı, fedakar, cefakar, cesur, bilge ve dili dualı Türk anasının en güzel örneklerinden biridir. Hayme Ana devlettir, bayraktır, vatandır. Hayme Ana Konya Karaman'da Zübeyde Hanım, Kütahya'da Nezahat Onbaşı, Kastamonu'da Şerife Bacı, Erzurum'da Nene Hatun, Malatya'da Songül Yarbay, Gölbaşı'nda özel harekatçı Demet Sezen, Çorum'da Aybüke Öğretmen, Kıbrıs'ta çocukların üzerine siper olan Mürüvvet İlhan ve Diyarbakır'da üç yıldır evlat nöbeti tutan cesur analardır.
Onlar ve daha niceleri bazen cephede silahıyla, bazen kalemiyle, bazen dilinde sözüyle, bazen de yetiştirdiği evlatlarıyla bu topraklara hizmet eden, ömrünü bu vatan ve millete vakfeden, Hayme anamızın sancağını yere düşürmeyen ve asla düşürmeyecek yiğit Türk kadınlarıdır. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, değerli misafirler, Oğuz Han'dan Ertuğrul Gazi'ye, Osman Gazi'den Atatürk'e uzanan tarih şeridinde tüm ecdadımız devlet, bayrak, ezan, istiklal ve vatan için ya istiklal ya ölüm diyerek geri dönmeyi asla düşünmeden hep ileri koşmuşlardır. Kuruluşun ve kurtuluşun şehri Kütahya'mızda şu an Hayme anamızı anıyor. Ne mutlu bize ki aynı topraklarda bir hafta önce de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde kurtuluşun başladığı yer olan Dumlupınar'da otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın doksan dokuzuncu yıl dönümünü kutladık. Mustafa Kemal Atatürk'ün tarihi bilmeyen bir millet yok olmaya mahkumdur cümlesiyle ifade ettiği gibi Hayme Anayı anma ve göç şenlikleriyle gençlerimize ve çocuklarımıza tarihimizi, bu topraklarda yaşatmaya çalıştığımız değerleri ve vatan millet anlayışımızı, kültürümüzü daha yakından tanıtma imkanını kavuşuyoruz. Özellikle